Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün Minecraft Parodi karakterlerin gerçek yüzlerine bakıyoruz ama bakmadan önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir video çıktı arkadaşlar. Bu videoda depremde ne yapacağız öğrenebilirsiniz dostlarım. Şimdi bir tane daha video geldi. Bu videoda tıklayarak da arkadaşlarım depremin nasıl oluştuğunu öğrenebilirsiniz. Hadi bakalım daha da önce bu videoları mutlaka izlemeyi unutmayın. O zaman şimdi Minecraft Parodi gerçek yüzlerine baka baka bakıp külah var. İlk olarak burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gülümseyen çeki var. Elinde balta var la. Daha sonra dostlarım arkadaşlar burada zombi gözü hava. Ula bu nasıl gözlük la? Nasıl göz? Daha sonra dostlarım burada bebek polisin gerçek yüzüne bakıyorum. Talking Angela'nın gerçek yüzüne bakacağız. Ana burada Minyon X. Bu nasıl Minyon X? Bu ne? Ana. Neyse dostlarım baldi gerçek. Bu nasıl baldi anlamadım. Çarpılmış baldi la bu. Bak öğrencileri döverse böyle çarpılırsın. Şimdi ben seni çarpmaya geliyorum. Daha sonra da arkadaşlar buradaki bonus gerçek yüzü bak. Acaba bu kim ya? Çok merak ediyorum. Ama bu gerçek yüzlere bakmadan da sizden bir ufak bir ricam olacak. Dostlarım hala kanalımıza abone olun, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaretli videomuzda beğenmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri videomuzu beğen, hadi bakalım bekleyelim mi şöyle? Birazcık bekleyelim. Abone olmayan hepiniz aduken çeker. Aduken. Ula aduken ne? Aduken ne la şöyle aduken. Neyse arkadaşlar. Neyse sizlere abone oldunuz. Videoyu beğendiniz veya beğenmeyebilirsiniz. Dislike at. Video beğenmeyenler dislike atmayı unutmayın ha.
Evet, beni sevenler dislike atsın.
Ula ne? Ula la yanlış la. Like. Ana bu deli neyse ya. Videoyu beğendiniz kanalımızı tüm açın o zaman ilk karakterden başlayalım Johnny.
Evet hadi bakalım, hadi bakalım.
İlk karakterimiz şu Chucky, katil kılıklı Chucky, ne yapacak?
Ula bu yanlış yapıyor bu Chucky.
Ula neyi yanlış yapıyor Johnny?
Bunun balta tutması değil de bıçak tutması gerekmiyor mu? Al şu bıçağı da ver bakayım ona. Aha bu bıçağı al bakalım, ver ona ya.
Ula a, a, deli la bu deli. Ama haklısın. Bunun bıçak tutması gerekiyor. Chucky. Senin bıçak tutman gerekiyor. Niye balta tutuyorsun?
Bilmiyorum ki. Ama yine de versin, ikisini öldüreceğim.
He, he, ikisi, vereyim mi?
Ver ver, önemli bu detaylar.
Doğru, önemli. Şöyle al bakalım Chucky.
Hmm, katil bıçağım geldi. Şimdi seni öldüreceğim bununla.
Tamam, bunu öldürebilirsin Chucky de bunu öldürme yani. Sana yakışmaz, haksız mıyım Johnny?
Yani dediğim gibi Chucky bıçak kullanır, balta kullanmaz değil mi arkadaş?
Ula o bu değil de la. Bizi öldürmesi için resmen adama silah verdik la biz.
Evet.
Ana la. Ben bu baltayı ne yapacağım la Chucky?
Bir kenara at, ne dursun bir yerde, Allah Allah. Gel bakalım, şimdi seni öldüreceğim. Çok canım çekti seni öldürmek çünkü.
Ana tabi olur hemen. Atalım arkadaşlar bu baltayı. Şimdi beni canını öldürmek.
Ula hadi savaş yap.
Ula savaşayım deme artık. Ana la. Biz ne yaşıyoruz la? Vallahi anlamadım ki, daha geliyor geliyor pislik pislik geliyor baba, bak tipe bak tipe bak. Ana la geliyor arkamdan bücür. Git la bakalım burada, git bakalım Allah Allah. Ula gel la, bıçak bıçak mı, gel la o zaman. Gel bekle.
Gel lan al lan al bakalım. Al bakalım senin pis küçük. Ana benim kılıç gitti lan, kılıç gitti.
He, enayi kılıcın gitti. Gel bakalım bıçakla bıçakla öldüreceğim seni. Gel.
Ana ana kaçın kaçın.
Ula diğer kılıcını kullansana.
Ana doğru la, diğer kılıcım var. Al lan bakalım he. Ne oldu ne oldu? Seni gidecek güzel bir bayıltırım bakalım ha. Şu bıçağı da elinden alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani. Ne yap? Şöyle bıçağı aldık ya. Bu deli ne yapar şimdi yani? Şunu yani sen sana ver.
Hayır beni istemiyorum sen.
Zaten isteme zaten ya. Neyse bakalım şunu da şuraya atalım. Allah elle be elle barka bakalım gerçek yüzü nasılmış şu Chucky'nin ya, çok merak. Bu ne la? Arka, şu tip bak, elinde bıçak var. Psikopat çok la, psikopat la. Bu arada arkadaşlar şunların da mermisini de oldu. Yani görmüş olduğunuz gibi Chucky'nin de gerçek yüzü böyle arkadaşlar. Yani tipe bak ya. Şunun tipesi bana bak la. Korkunç Chucky ya. Pis Chucky bebek seni. Ama seni yendik. Seni şimdi yerin nezarethane olacak. Senin gibi bir sürü oyuncağı bulacağız, hapise atacağız la. La o kadar oyuncağı ben nasıl bulacağım la? Neyse arkadaşlar sizin için bulacağız onları değil mi Johnny?
Evet, sıradakine geçiyoruz. Sırada zombi asker var.
Harbi zombi asker var la. Nasıl bildin?
Çünkü görerek bildim.
Hadi la. Ana. Ana zombi askeri şu an harbi asker gibi gözüküyor oyunda. Yani görüyor musun?
Yani asker çünkü zaten.
Harbi la Johnny, bugün sen ne kadar akıllısın ya.
Ben her zaman akıllıyım. Sen sadece birazcık geri kafalısın.
Ne? Ne? Bakalım arkadaşlar zombi askerin gerçek yüzü. Bakalım asker gibi mi görürüz? Puh! Ana harbi asker gibiymiş ya. Arkadaşlar görmüş olduğu gibi zombi askerin gerçek hayattaki hali de böyle. Kafasında yani görmüyor miğfer falan var. Elinde silah var arkadaşlar böyle. Harbi yani bildiğiniz zombi asker arkadaşlar. Sizce zombi asker nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bakalım zombi askerin gerçek hayattaki yüzü nasıl?
Chucky Chucky gibiydi. Harbi tipsiz, kara karaktersiz biriydi. Öyle deme la Chucky'ye.
Niye dedi? Ne diyor? Mahmut mu diyeyim Chucky?
Ben Chucky'ye mesela şey diyorum. Chucky. Anladın?
Ulan sen ne diyorlar? Zombi askerin gerçek yüzüne baktığımız sırada arkadaşlar bebek polis var. Bebek polis Kerem Komiser'in oğlu arkadaşlar. Bakalım aynı Kerem Komiser'e benziyor mu? Sence benziyor mu?
Yani şu haliyle bile benziyor. Oyunda benziyor. Gerçekte de benzer bence.
Bence de de benzer. Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım bugün büyük polisin gerçek yüzü nasıl göreceğiz. Arkadaşlar Kerem Komiser yok ya, işi varmış o yüzden gitti. Ama sizler şu an Kerem Komiseri için videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın dostlarım. O zaman açarım bakalım nasıl bir nasıl bir bak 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 bakalım. Arkadaşlar ya bebek polisin tipe bakın ne kadar tatlı vallahi. Yiyesim tuttu Johnny ya.
Benim de buna Kerem Komiser minik.
Deme deme Kerem Komiser'in minik adres. Harbiden de çok iyi la, değil mi la Johnny?
Eğer bir de öyle.
Arkadaşlar sizce değil mi la? Neyse bebek polisin gerçek hayatına baktık Johnny. Bayağı da karakterin
Şu karakter sizin de karakter.
Ula yaşıyor mu lan sen? Ne durumun ne lan senin?
Ulan seni var ya mahvedeceğim.
Ula psikopat. Ne diyor lan?
Psikopat görüyoruz bu la. Psikopat la. Şu psikopatın yanından gidelim Johnny ya. Şimdi gelir gelir beni sinirden ayağa kalkıp beni kovalamaya bir başlar yani. Ben, ben bir daha kovalanmak istemiyorum Johnny.
Ula ben çok iyi değil miyim la?
Ne? Arkadaşlar dalga Angela'nın gerçek yüzüne bakalım var. Açıyorum ya bakalım. Gerçekten galiba oyunda nasıl bakıyorum. Bu ne la? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen kedi çıktı. Ama sevimli bir kedi yani. Görüyor mavi gözlü. Bakalım bakalım bir oyun. Harbiden.
La Johnny Hayır, ben de buna benziyorum.
çekilsene sen. Ne? Sen kediye mi benziyorsun? Mavi gözlü kediye mi?
Evet.
Ne?
Tamam Johnny, hadi öyle ol bakalım.
Sıradakine geçtik. Arkadaşlar sırada mayonex'i var. Mayonex'i. Yani minyonex. Ama sen mayonex'isin, tamam mı?
Ula Johnny nasıl isim buldun? Mayonex. Ula çok komik isim. Değil mi lan? Değil mi? Mayonex'in abi.
Ula ismimle dalga geçersin demek sen. Şimdi seni öldüreceğim. Kafana roket atacağım.
Ula kafama nasıl roket atacaksın la? Nasıl yapacaksın onu bir anlat da öğrenelim.
Hmm, çok sinirlenmeye başladım sana, benim sinir ediyorsun. Çünkü sen bir kahramansın. Seni diğer insanları öldürdüğüm gibi ben öldüreceğim.
Ula sen nerenin delisisin ha? Söyle bakayım bana bir, sen nerenin delisisin? Ula ben de gözükeceğim. Bakkal Hüseyin abinin yanına gideyim de bir gözükeyim.
Ula sen niye onun yanına gidip gö... Neyse neyse. Ana bu ne lan? Ora oha! Bu nasıl bir manyonek? Manyo manyo manyo.
Sinirlendiriyorsun beni, gel bakalım. Seni geberteceğim.
Ula sen nasıl bir deli bir psikopat. Gel lan gel lan. Allah arkadaşlar bir koyuyor diğer tarafa uçuyor la. Neyse neyse iki silahlarım hazır. Gel lan buraya. Gel bak. Al bakalım sana şöyle bir güzel mermi manyağı yapıyor diyeceğim. Vuruyor adam beni ya. Gel bakalım ya. Adam da değil bu. Minyon X'e. Minyon X'i yeneceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Yani ama nasıl yeneceğimizi bilmiyorum. Şu an kanala abone olup videoyu beğeniyorsa belki yeniriz. Boyu çok küçük olduğundan dolayı arkadaşlar vurması da zor yani.
Çok iyi bile bu kadar zor değildi la. Gel la buraya. Gel la buraya. Allah.
Gel la buraya bakalım. Bakayım. Minyon X'i yeneceğiz. Gel bakalım Minyon X'e gel bakalım. Hop hop. Gel bakalım. Hop hop. Şöyle gel bakalım birazcık da hop al bakalım al bakalım sana birazcık gününü gösterelim. Sana hiç gününü gösteren olmamış herhalde. O zaman ilk ben olabilirim, merak etme, hiç merak etmem de. Al bakalım sana şöyle günlük bir gösterelim.
Ulan bu küçüğü nasıl lan?
Arkadaşlar hiç böyle bir tane bir Minyon X'e görmemiştim ya. Ne kadar da güçlüymüş bunlar yani. Hepsi böyleyse çok kötü olur arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Etrafta bir sürü Minyon X olabilir. Bakalım gerçek yüzü nasıl bunun?
Gerçek yüzü gibi bu da Bakkal Hüseyin abiye benzeyebilir. Olur mu?
Ulan bu Bakkal Hüseyin. Açıyorum arkadaşlar bakalım gerçek yüzü nasıl bunun. Bakalım bu.
Bu ne böyle arkadaşlar ya? Şunu görüyor musunuz ya arkadaşlar? Resmen manyak, çok korkunç. Şuna bakın yani çok korkunç, sanki bu aynı oradaki gibi arkadaşlar. Oyunda da bana böyle saldırıyordu ya. Kapat böyle ya, biz kapatır hadi gidelim bu manyak. Neyse sırada gideceğiz, sonra Baldi var. Baldi'ye kaldır bu kurbanları.
Hmm, Dato hoş geldin. Seni bir güzel dövmem için mi geldin? Seni bir güzel döveceğim şimdi.
Ulan beni niye dövüyorsun? Beni niye dövüyorsun? Gel bakalım şimdi sana günü göstereceğim. Al bakalım la.
Al bakalım sana bu güzel. Bu kılıcımla gününü göstereyim. Al, al bakalım. Al bakalım. Arkadaşlar Baldi eksi. Baldi eksi diyorum ya. Baldi'yi yenelim.
Gördün mü la? Gördün mü? Minyon X'e yendim mi? Seni de yendim.
Arkadaşlar şimdiye kadar Baldi'ye, Manyon X'e.
Manyon. Ulan Manyon çok. Evet komik. Deme la deme.
Yok lan Manyon X'e komik değil. Ben seni yanlış gülüşle ölüyorum lan. <laughs>
Ana ne? Tamam ben o zaman yanlış söylemem ben de Allah Allah. Neyse bakalım Baldi'nin de gerçek yüzü nasıl? Görelim arkadaşlar bakalım bakalım. Bu, bu, bu Baldi yüzü. Tamam Baldi harbi Baldi.
Arkadaşlar buna şaşırmamız. Bu Baldi'nin gerçek yüzü zaten belliydi.
Böyle suratsız tek. Ulan lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sana da gününü gösterdik. Bir daha öğrencileri dövemeyeceksin ve kimseyi öldürmeyeceksin. Yani hepiniz tutuklandınız. Baldi'yi tutukladık arkadaşlar. Ondan sonra da Minyon X'i de tutukladık. Ondan sonra da arkadaşlar Chucky'yi de tutukladık.
Nerede? Şurada
Chucky'yi de tutukladık arkadaşlar. Ayrıca gerçek yüzüne baktık. Zombi askerinin de gerçek yüzüne baktık. Bebek polisinde.
Az sonra Kerem komiser gelir
ve bunları kelepçeye vurar. Sırada arkadaşlar bonus karakter var. Bakalım kim yapacak? Bu ne böyle? Bu ne? Aa, tamam tamam. Çok korktum ya. Şunu görüyor musun bu?
Harbi bu ne la?
Yani yani. Bu Giant Alex. Bu şu andaki maket hali arkadaşlar, korkmayın. Bu Giant Alex normalde kocaman yani devasa. Ana la şuna bakın yani. Şu anda bile korku. Gerçekte arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi ağaçtan ne kadar büyük görebiliyor musunuz bu Giant Alex'i ya? Cidden çok korkunç ve büyük arkadaşlar. Bayağı büyük. Yani Giant Alex'in de gerçek oyundaki hali böyleymiş arkadaşlar. Neyse biz en iyisi gidelim o zaman, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar yani. Görmüş olduğunuz gibi bugün ilk önce Chucky'nin gerçek yüzüne, daha sonra zombi askerin, bebek polisi ve Taki Engela'nın gerçek yüzüne baktık. Sizler yorumlar kısmına hangisi beğendiyse yorumları yazın.
Baldi'yi de yazabilirsiniz, Minyon X'i de yazabilirsiniz. Suçları yazmayakla.
Deme Johnny.
Aynen öyle yazmayalım.
Deme haklı Johnny'ye hak
veriyorum arkadaşlar. Giant Alex'e de hakkında on üzerinden puanlayabilirsiniz. Yani gerçek yüzü
yok gibi ama öyle korkunç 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 korkunç.
O zaman bir videonun daha sonra arkadaşlar. Hala kanalımıza abone, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaretli. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigos.